Ulusal Hububat Konseyi iki bin yirmi iki bin yirmi bir Üretim Yılı Buğday Değerlendirme Raporu'nu açıkladı. Buna göre Ekim-Mart döneminde düşen yağış miktarı uzun yıllar ortalamasının altında kaldı. Bu dönem yağışın en az düştüğü bölge İç Anadolu olurken Ege ve Karadeniz bölgelerinde ise son kırk yılın en kurak sonbaharı yaşandı. Marmara haricinde tüm bölgelerde kış aylarının uzun yıllar ortalamalarına göre azaldığı ve en fazla azalışın yüzde otuz bir ile İç Anadolu'da gerçekleştiği görüldü. Mart ayının yağışlı geçmesi ise kuraklığın olumsuz etkilerini belirli ölçüde telafi edebilme imkanını ortaya çıkardı. Buğday verimi açısından Nisan-Mayıs yağışları belirleyici olacak. Rapora göre Türkiye'de buğday ekim alanının yedi virgül bir milyon hektarın üzerinde olduğu tahmin ediliyor. Geçen yıl yirmi milyon ton olan buğday üretiminin bu sezon yüzde beş azalışla on dokuz milyon ton olacağı öngörülüyor.